Evet.
Düşünüyorsun. <laughs> Yürüyoruz, tamam mı?
Düşündün şu an.
Yürüyoruz ama böyle çok geniş bir yol. Yürüyoruz falan.
Evet.
Tamam mı? Diyorum ki bir Diaz sen bekle, sen markete gidip geliyorum. Sen bekliyorsun. Ben bayağı bir uzakta bir markete gidiyorum. Sonra <laughs> bayağı uzakta.
Ne kadar uzakta?
Bir yarım saatlik yolda. <laughs> Tamam mı? Sonra işte sen orada duruyorsun şöyle sigara falan yakmışsın.
Evet.
Telefondasın falan. Şapka takıyorsun. Arkadan bir ses geliyor. "Fıs" falan diyor. Ne oluyor lan? Arkadan bir dönüyorum.
Ben şapka takmam. Şapka zorunlu mu bu hikayede?
<laughs> Tamam, değil değil. Tamam, şapka tak.
Evet.
Gözlük tak. Gözlüğün var zaten.
Tamam, takıyorum. Tamam. Okey, olur.
Arkadan şu devasa bir motor sesleri falan geliyor. Arkanı dönüyorsun. O ne lan diyorsun. Uçak çarpıyor sana, ölüyorsun. Uçak düşmüş üstüne. Anladın mı? Hani ananı sikime vakit kalmıyor çünkü anlamıyorsun ne olduğunu tam.
Bu tam bana göre bir ölüm tarzı.
<laughs>